Ele alınacak. Aralarında Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ve beş M Y K üyesinin de olduğu dosyalar değerlendirilecek. Toplantıya Meclis Grup Yönetimi de katılacak.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündeminde meclise gönderilen yeni fezlekeler var. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplanacak Merkez Yönetim Kurulu fezlekeleri değerlendirecek. Kılıçdaroğlu ve beş M Y K üyesinin de aralarında yer aldığı on C H P'liye ait fezleke ve dokunulmazlık dosyalarının ayrıntıları da belli oldu. Fezlekelerde C H P'li vekillere Cumhurbaşkanı'na hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik, iftira ve hakaret suçlamaları yöneltildi. Kılıçdaroğlu, Genel Başkan Yardımcıları ve Meclis Grup Yönetimiyle bir araya gelecek. C H P M Y K toplantısında fezlekelere ilişkin hukuki süreç değerlendirilecek. M Y K'nın ikinci önemli başlığında ise Doğu illeri için kurulan masa olacak. Yol haritasının belirleneceği Doğu masasında parti meclisi üyeleri ve milletvekilleri görev alacak. Doğu masasının amacının örgüt kapasitesini arttırmak ve C H P'nin bölgedeki milletvekili sayısını yükseltmek olduğu açıklandı. İller için planlama bayramdan sonra yapılacak.